Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Sevgili kardeşlerim, şimdi size bir yerleşim yeri tanıtacağım. Orada bir göl var arkadaşlar. Onun gölün civarında gezeceğiz. Ve buradaki firmaların... Haydi geçelim videomuza. Sizlere anlatamıyoruz, şey yapamıyoruz. Çünkü bizim kendimizin bile başımız döndü bu güzellikler karşısında. Burası da bir koku var ama. Burası da
Burası da kafe tarzı bir şey galiba.
kafe tarzı ama burası sporcuların hani buraya kaykay falan, kaykay dedi demişim. Ne o kanolarla falan şey yapıyorlar ya. Onların şeyi burası. Buraya giriyorsun. Kiralıyorsun, alıyorsun. Aynen dediğim gibi. Burada kiralıp bak orada apartament falan diyor. Güzel yerler. Her şey var. Açıklamalı. Ağaç artık yosun tutmuş ağaç.
Kim bilir kaç yıllık ağaç. Hep suluyorlar.
Düşün ya.
Bak da bunları daha yeni budadılar.
Yok. Bu belki bu ama ben şöyle arkadaşlar, bu yosun tutmuş diyoruz ya bu ağaç. Şöyle bir şey olabilir. Oo, su akıyor bak bak bak.
Evet.
Görüyorsun değil mi? Su geliyor. Metresi bile var, ölçüme şeyi var bak.
Ve suyun berraklığına bak abi. Bir kirlilik yok yani. Burası yerleşim yeri. Türkiye'de olsa çoğu böyle yok cips paketi, o.
Evet ya. Şeye direkt göle giriyor arkadaşlar.
Evet.
Tabi bu su kadar suyu bu göl nasıl taşıyor? İlla bir yerden o gölden de su dışarı akıyor yani. Bak. Orada adam 60 oltayı görüyor musun? 60 oltayı diyorum. Balık alıyor orada. Nerede? Buradan mı gidiyorduk?
Yok yok ileriden.
Buradan giremiyor muyuz?
Buradan şey gölün içine doğru gidiyorum.
Ha, burada aktiviteler falan var. Ha, bisiklet gezmesi yasak burada, biliyor musun?
Onu bilmiyordum ben.
Bak yazıyor orada.
Genelde herkes yürüdüğü için burada.
Evet sevgili kardeşlerim. Genelde herkes de, arkadaşın dediği gibi genelde herkes yürüyor ya. Biz de yürüyelim bugün. Hani bisiklet yok. Bugün böyle bir gezelim. Güzel bir gezi yapalım. Gezi turu yapıyoruz arkadaşlar bugün. İlk tanıtımımız bu videomuzdaki yeni kanalımızın ilk videosu olacak. Aslında var da artık öbür günü çaldılar. Buna yöneliyoruz artık. Ne yapalım? Öyle olacak.
Şimdi benim eve de abi bak şu sağdan gidiyor. Bu sağdan gittik mi benim ev.
Biz nereden geldik? Benim kafam karıştı.
Şuradan.
Arkadaşlar kafa karıştı bizim.
Şuradan geldik biz. Yani bitirdik yani şu an komple.
Değil mi ya?
Aha. Bak buradan sağ yapıyorum ben, biraz yürüyorum, sol yapıyorum, benim ev.
İyi de biz bu yolda mı geldik?
Bu yoldan gelmedik. Şimdi şu hemen biraz ileriden geldik biz.
Ha, yukarıdan aşağı indik.
Aha, evet.
Ha tamam. Biz yürüyüşü bitirdik yani.
Evet.
Ya erken bitirdik. <laughs> Arkadaşlar videomu sonlandırmayacağım. Yani bu görüntülerden kendimi alamıyorum. Yani
Ha bak buradan çekebilirsin mesela karşıya abi. Bayağı güzel görünüyor.
bayağı bir açıldı yani hava. Güzel yerler var ha. İnanın güzel yerler var. Ya şimdi bir şey diyeceğim Mustafa. Yani sen anlayacağım, bunlar sömürge ülke. Seni beni soyuyorlar. Neden?
Evet.
Vergidir. Çalışıyorsun anladın mı? Bedava çalışıyorsun. Değil mi? Bak şimdi. Arkadaşlar şöyle bir şey var burada. Şimdi çalışıyorsun. Para kazanıyorsun. Belli bir şeye kadar limitin var. Oradan aşağıya para kazanırsan yılda kağıtlar toplayıp vergi dairesine o hani vergi iadesi gibi gönderiyorsun.
Evet, ekstra
Onlar hesaplıyorlar. Aa diyorlar ki bu adam açlık sınırının altında para alıyor.
düşük para kazanıyor.
Aynen açlık sınırının altında para alıyor.
Evet.
Ne yapıyor? Ha, bu adam kazancı eksik. Diyelim ki sana atıyorum yani en düşüğü 5'te veriyor, en yükseği 5000'de veriyor. Yani senin aile durumuna bakıyor.
Aynen öyle.
Yani çocuklar çalışmıyor, hanım çalışmıyor, çocuklar varsa onların geçimini şeyini ona göre ayarlayıp sana yardımda bulunuyor. Ama eğer kazancın fazla ise sana ne diyor ki kardeşim gel hesapla şunu. Hesaplıyorsun. Bütün masrafları şeyleri gönder şey yapıyorsun. Onlar tekrar hesaplıyor. Aa diyor ki senin bize borcun var diyor. Ha şu pamuk ellerini cebe diyor.
Aynen öyle.
İşte her sene yaparsan avantajlı oluyorsun ama 2 senede 3 senede bir yaparsan eğer ki vergi dairesine para vereceksen bil ki arkadaşım yani yüksek miktarda para versin. Ama adamlar onu da kolayını bulmuş, çaresini bulmuş. Sana taksit yapabiliyor. Diyor ki sen diyor sen gidiyorsun vergi dairesine diyorsun ki ben taksit istiyorum. Yani benim gücüm yok. Ha, tamam. Ama benim param yok. Yani ihtiyaçlarıma gidermiş, göndermişim bu parayı. O da diyor ki tamam biz diyor sana mektup göndereceğiz. Sonra mektup geliyor. 6 ay taksit bölebiliyor sana.
Evet.
6 ay taksitle anladın mı sen gideriyorsun o mağduriyeti. Daha sonraki yıllarda ha şöyle bir şey yapıyor.
Adam bir sonraki yılı önden alıyor senden. Yani diyor ki sen bu yılı da ödeyeceksin. Hani neden diyemiyorsun. Adam senin önden alıyor. Ha sen bakmış senin kazancın az. O parayı sana iade yapıyor.
O zaman iadesine.
Daha üstüne de parayı iade yapıyor. Yani daha da şeyini seni mağdur bırakmıyor.
Evet.
O da var yani. Cebe atan bir şey yok arkadaşlar.
Ya o olayı güzel abi.
Heh.
Hani biraz şey gibi hani düşük çok yüksek maaşla çalışanlar düşük maaşlılara biraz yardımda bulunuyormuş gibi bir şeye dönüşüyor.
Aynen öyle bir şey oluyor. Aynen aynen. Yani diyelim ki buradaki asgari ücret şu an 1580 o kadar. Hani sen onun altında alıyorsan bir seneyi böyle geçirmişsin diyelim ki 1350 alıyorsun. Her ay 150 lira eksik. Yıla toplasa 1500 lira para yapar. Onun esnasında adam sana hesaplıyor %19 şeyinden ne o? Faiz şeyinden sana diyor ki senin diyor bizden alacağın diyor 850-900 lira para var daha diyor.
Evet.
Onlar sana o parayı veriyorlar.
Yani her türlü paranı alıyorsun. Burada paran kalmıyor.
Her türlü paranı alıyorsun arkadaşlar ama
Hani devlete de vermediğin para da kalmıyor.
aynen. Ama yüksek maaş alıyorsan affedersin parayı ödüyorsun.
Yüksek maaş alıyorsan yani.
Yani şeyi yok. Bir alternatif yok. O parayı ödeyeceksin yani.
Evet.
Oraya mı gidelim? Bunun alternatifi yok. Yani o parayı muhakkak vereceksin ya da o da diyor ki hani sen fazla para vermişsin, sana geri iade yapabiliyorlar. Olay bu. Güzellikler karşısında geziyoruz yani. Böyle. Bilmiyorum. Korkma. Yani Mustafa korkma, güzel yerler var.
Değil mi abi?
Aha, bak şu güzelliklere bak. Hiç korkma. Şimdi şöyle bir şey var. Benim anlamadım. Bu Almanya'da anlamadığım bir şey varsa neden herkese aynı statü uygulanmıyor? Çünkü neden değil? Bak şimdi sen yabancısın, Alman yerlisi. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın şimdi bak ona girdim, onu da anlatayım size. Yerli bir Alman. Yani yerli bir Alman, Alman zaten yerli neyse. Alman. Sen de Almanla sen de buranın göçmenisin. Tamam mı? Buradaki yabancısın. Ama iyi bir dostun var, iyi bir arkadaşın var. Sen şimdi bir tane firma açmaya çalışıyorsun değil mi? Sen fazla ihale falan alamazsın buradan. Yani iş alamazsın.
Eğer ki o Alman yanındaysa, ortağın ise, yani ortak bir iş açtıysan işin şeyini toplarsın. Parasını yani parsasın diyorlar ya, her zaman ihale alırsın. Bir de iyi işler yaparsan. Şimdi burada Angebot dedikleri şey var. Yani teklif veriyor.
Evet.
Yani ihaleye teklif veriyor. Güzel teklif verdiyse belediye yahut da orasının Bürgermeister'i yani muhtarlık diyor ki gel diyor şartları konuşalım. Sana mektup gönderiyor, gidiyor şartları konuşuyorsun. Tamam diyor. Benim diyor bilirkişi heyetim. Bak bak bunu unutma. Bilirkişi heyetim diyor. Senin diyor firmana kontrole gelecek. Yapacak olduğun işin diyor sendeki şeyler mevcut mu? Ne onun adı? Hani orada diyelim ki atıyorum kamyonudur, traktörüdür. Bunlar gereken malzemeler var mı sende? Geliyorlar.